Ramazan sofralarının olmazsa olmazı çıtır çıtır mis gibi sıcacık Ramazan pidesidir. Şimdi evde çok güzel bir Ramazan pidesi yapacağız. Hem de böyle iftarda sevdikleriniz masada beklerken hemen fırından alıp sıcacık sıcacık sofraya getirebileceksiniz. Ramazan pidesi için malzemeler: 6 su bardağı un, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı ılık süt, 2 su bardağı ılık su, 1 adet yaş maya, tuz ve şeker. Hemen şimdi başlayalım. Ben robot kullanacağım. Evet, bu robotları da bayılıyoruz değil mi almaya? Hem de en fonksiyonlusu olsun diye alırız. Mutfak dolaplarımızın içinde en güzel yerleri onlara ayırırız ama bir türlü de elimizi sürmeyiz. Ama şimdi o robotu kim çıkaracak, aksesuarlarını kim koyacak, ondan sonra onu kim yıkayacak der dururuz. Ama bazı şeylerde o kadar çok işe yarıyor ki, hele böyle hamur yoğurmada inanın bana işinizi yarı yarıya hafifletecek. Hadi o duran robotları alın dolaplardan ve benimle yapmaya başlayın. Şimdi öncelikle robotun içerisine 6 bardak, ben eledim, ister eleyin ister elemeyin, siz bilirsiniz. 6 bardak, 6 su bardağı unu koyuyorum. Ve daha sonra bu un kabımın içerisine 1 su bardağı ılık süt, 2 su bardağı ılık suyu da sütün üzerine ekliyorum. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar tuz, toz şeker ve bir tane bütün yaş mayayı ekliyorum. Ve maya eriyene kadar karıştırıyorum. Tuz, şeker mayayı aktif hale getirecektir. Ve iyice eridi. Şimdi de unun üzerine 2 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum ve mayalı karışımımı da yavaş yavaş ekliyorum. Şimdi tek yapmam gereken robotumu gayet güzel çalıştırmak ve 10 dakika robotun bir güzel yoğurmasını beklemek. Aa, evde robotum yok, yapamayacak mıyım diye sorduğunuzu duyuyorum. Tabii ki yapabileceksiniz. Benim amacım işleri kolaylaştırmak, o duran aletleri de kullanmayı sizi teşvik etmek. Yoksa elinizde de gayet güzel yoğurabilirsiniz ama süre biraz uzayabilir. 15-20 dakika yoğurmanız gerekir. Robot da 10 dakika, onu kendine bırakın. Gayet güzel yoğursun. Şimdi başlıyoruz.
Evet, gayet güzel yoğurdu ve görüyorsunuz böyle cıvık bir hamur. Ekmek hamurlarını da hatırlarsınız, böyle fırınlardan böyle böyle çıkar. Şimdi onu yine ben bir kaba alıyorum. Buradaki püf de şu. Şimdi elimi de unlayacağım. Sürekli elimi unlayarak kaba ve elime yapışmamasını sağlayana kadar tekrar yoğurmaya devam edeceğim. Yani un miktarını söyleyemiyorum ama onu siz kendiniz vereceksiniz. Kaba ve elinize yapışmayacak hale gelecek. Tahmini böyle yine yarım su bardağı, bir su bardağı kadar alacaktır. Ama tabii ki onu şimdi söyleyemem. Sadece şöyle unlaya unlaya bir güzel yoğurmaya devam edin. Cıvık bir hamur, yapışkan bir hamur. Ama o toplayınca gayet de güzel yoğrulunca yapışmayacak. Ve gördüğünüz gibi artık yapışmayan bir hale geldi. Ama çok da katı değil. Yine gördüğünüz gibi hafif yumuşak ama yapışmıyor. Şimdi güzelce üzerine streç filmliyorum. İsterseniz ıslak nemli bir bezle yapabilirsiniz üstüne. Ve şimdi yarım saat dinlenmesini bekleyeceğiz. İyice kabaracak. Sadece beklemeye alıyoruz şimdi. Ve gayet güzel kabardı. Hamurumuz çok güzel oldu. Şimdi bu hamuru şöyle bir tahtamın üzerine alacağım. Tahtamı iyice unladım. Yine de yapışıyor çünkü. Şöyle hamuru ikiye bölüyorum demiştim. Bu ölçülerden iki tane güzel pide çıkacak. Ve şöyle 1 santim 2 santim kalınlığında açıyorum. Fırınımı da 225 derecede ısıttım. Önceden ısınması gerekiyor. Ve şimdi benim böyle pizza tepsim var. İster sizin de varsa bundan kullanın. Yoksa normal yuvarlak bir tepsiye ya da fırın tepsisine gayet güzel koyabilirsiniz. Fırın tepsisine koyarsanız altına yağlanmış kağıt koymayı unutmayın. Çünkü yine hamur yapışkan bir hamur, çok yapışacaktır. Şöyle iyice yaydırarak yerleştiriyorum. Ve üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Böyle güzelce nar gibi kızarsın değil mi? Ve şimdi en zevkli an. Pidemize şeklini vermeye geldi. Şöyle parmaklarımı bastırıyorum. Burada iyice bastırmanızı öneririm. Çünkü kabardıktan sonra şekli kaybolacaktır. İyice bastırın. Parmaklarınızı açarak böyle iyice bastırıyorum.
Gayet güzel şeklini aldı. Şimdi de böyle karıştırdığım çörek otu ve susamım var. Pidenin olmazsa olmazı. Oh, ev yapımı da olunca bol bol da koyuyorum. Çünkü bunlara bayılıyorum. Ve üzerini de yine bir mutfak beziyle örtüyorum. Şimdi de 15 dakika bekleteceğim. Sadece 15 dakika yeterli. Ve yine tepsisinde de biraz kabardı. Şimdi de gayet güzel demiştim. 225 derecede önceden ısıtılmış fırına gidecek ve fırına doğru gidiyorum. Fırınımda gördüğünüz gibi ben bir mermer kestirdim 5 liraya. Size de tavsiye ederim. Benim fırınım böylece taş fırın olmuş oldu. Aslında en güzeli üzerine koymak ama yine böyle tepsilerle de daha kolay. Böyle cıvık hamurları oraya yerleştirmek çok zor oluyor. Ve içerisine ısıya dayanıklı bir kapta su koydum. Böylece kendi buharıyla da pişecek. Yani fırınım gayet güzel bir pide fırınına dönüştü. Size de tavsiye ederim. Ve şimdi de 20 dakikaya kuruyorum. Sadece 20 dakika yeterli. 20 dakikada çıtır çıtır enfes sıcacık pidemiz hazır olacak. Ve pide hazır. Kokusuna inanamayacaksınız. Görüntüsünü söylememe gerek yok. Görüyorsunuz çünkü. Ve işte aslında çok basit. Robotumuz yoğurdu. Bir yarım saat dinlendirdik. Hemen bir şekil verdik. Bir 15 dakika daha. Ondan sonra da 225 derecede 20 dakika pişirdik. İşte bu kadar basit aslında. Siz de Ramazan'a özel bu güzel pideyi yapın ve sevdiklerinizle ister sahurda ister iftarda bir güzel sofranızı donatın. Afiyet olsun. İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.